Hepinize selam arkadaşlar. Oktay Motor'un Oktay ben. Bugün sizlere çok enteresan bir olayı yaşatacağım. E, pardon söyleyeceğim. E, canlı yapıyoruz. Dilimiz sürçerse affedin lütfen. İki tane bu gördüğünüz genç arkadaşım e, bakıma geldiler. İkisi de R X bir Mondel'in R X bir Evo'su. İkisi de aynı kilometrelerde bakıma geliyorlar ve birbirlerini tanımıyorlar. İşin enteresan tarafı ne biliyor musun? Bu kadar cüsseli iki arkadaşın R X bir yani yüz yirmi beşlik Evo'nun gücünü, e, güç kattığını yani güçlü olduğunu ispat ettiklerini hissediyorum. Yani ve zaten bunları kendilerinden dinleyeceğiz. Ben sordum, yorumları aldım ama hepinizin duymasını istiyorum. Kendilerinden dinleyeceğiz. R X bir Evo'yu artı ve eksileriyle kendilerine soracağız, söyleyeceğiz. Siz de zaman zaman sorduğunuz zaman altta yazılarda yorum yaparken bunları da ayrıyetten cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Ee, kilolarını hemen öğrenelim. Çok güzel bir kilo taktikleri var bu arada. Ben duydum, acayip hoşuma gitti. İsminizi önce alabilir miyim?
Selahattin ismim.
Ne zaman e, bu R X bir Evo'yla e, tanıştınız Selahattin Bey? Yani nasıl oldu bununla tanışıp almanız?
Yaklaşık bir hafta önce falan bir tanıştım motorla yeni. Gayet güzel bir motor. Hani kullanış olarak bu kadar konforlu bir motor beklemiyordum daha açıkçası. Sürüş konusunda gayet başarılı. Hani kuvvet açısından yaklaşık ben otuz yedi kiloyum. Ama yüz otuz yedi. <laughs> Yani bayağı konforlu, hoşuma giden bir motor yani. Herkese genellikle tavsiye ederim.
Yakıtından memnun musun?
Yakıt konusunda, e, ben ilk aldığımda depoyu işte fulllediğim zaman doksan iki liraya kadar bir yakıta fullendi. E, üç yüz yirmi kilometre yol yaptım. Yaptıktan sonra ışık yanmayıp sönmeye başladı. Daha hani daha yaklaşık üç yüz elli kilometre falan çok rahat bir yol yapabilir diye tahmin ediyorum.
Süper. Peki konforundan memnun musun? Memnunsun.
Ya benim gibi bir insan <laughs> memnun yani, ben memnunsam daha zayıflar.
Peki frenlerinden?
Fren açısında bunlarda, e, C B S yani kombisi, kombine fren sistemi olduğundan dolayı bayağı başarılı fren konusunda.
Evet, evet.
Ani duruşlarda falan gayet iyi.
Peki süratinden memnun musun?
Sürati yani yokuşlarda benim gibi insanlar biraz zor olsa da çekiş konusunda bayağı iyi. Yani ivmesi bayağı kuvvetli bir ivmesi var.
Anladım. Ama top speed'i kaç yaptın şimdiye kadar?
yüz on sekizi gördüm top speed'de.
Evet. Arkadaşlar biz her zaman R X bir Evo'da müşterilerime şunu söylüyorum. Ee, hani biraz boyutluysanız arkadaşlar gibi veya boylu vesaire diyelim. Siz anladınız onu. Ee, sizi tamamlayacak bir ürün. Yani e, lastik çaplarıyla olsun, genişlikleriyle ve çelik çantayla olsun, doluluğuyla olsun. Yani üçlü çanta seti, koruma demirleri, ön camı, ters teleskopik amortisör vesaire olsun. Sizi tamamlayacak bir ürün. Bu ürün yakıtı çok az. Konforu mükemmel. Hani benim deyimimce söylüyorum. Ama sürat aranları sürat yok. Zaten günümüzde yüz yirmi beş C C'lerde çok fazla sürat beklemeyin. Yani ortalama seksen doksanla giden her yüz yirmi beş C C bence perfect. Daha büyük isteyenler tabii ki alabilir. Ama bu yüz yirmi beş C C'de bu kadar donanım R X bir Evo'dan başka bir ürün de. Üstelik şu andaki e, iki bin yirminin sekizinci ayındayız. on sekiz bin lira gerçekten bence güzel bir fiyat. Teşekkür ediyorum. Tekrar döneceğim.
Teşekkür ederim.
Bir de arkadaşımızı tanıyalım. Bu arada az önce bahsettiğim gibi otuz kaç kiloydu? otuz yedi.
yedi.
otuz yedi kilo, otuz sekiz kilolar.
otuz sekiz.
Anladınız siz onu. İsminiz?
Furkan.
Furkan, sen ne zaman tanıştın bu motorla?
Ben de ortalama bir, bir buçuk ay önce yine bu bayide tanıştım.
Süper. Bu arada e, Furkan'a motoru ben sattım.
Buradan.
Evet. <laughs> Ama satarken de her şeyi açık açık söyledik.
Aynen öyle.
E, söylenmenin, yani motorda ummadığın bir şey çıktı mı veya bir memnuniyetsizlik var mı? Her şeyi şeffaf söyleyebilirsin. Canlı yayındayız. Sıkıntı yok. Atış serbest Furkan.
Ya şöyle ummadığım bir şey kesinlikle çıkmadı. Hatta ben bu kadar fazlasını beklemiyordum. Çok fazla memnun kaldım. Önceden düşünüyordum böyle R X bir alsam mı almasam mı, arada kalmıştım. Aldıktan sonra demişim ki iyi ki R X bir aldım. Bir daha olsa bir daha yine aynısını alırım.
<laughs> Bu sefer kırmızısını al. <laughs> Çünkü iki renk.
Yok, yine turuncuyu alırım.
Yine mi turuncu olsun?
<laughs> Aynen öyle.
Çünkü kırmızı mı turuncu mu bugün e, sizi zaten böyle aynı kilolarda görüp de aynı bakıma geldiniz ve aynı renkler gerçekten beni şaşırttı. Ve dedim ki bunu herkesle paylaşalım. Bu benim için de gerçekten böyle bir sürpriz oldu ve sürprizi de herkesle paylaştık. Bu arada e, Mondelli ürünü seçtiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Aynen.
Biz gerçekten e, Mondelli tamir etmekten, bakımlarını yapmaktan ve satmaktan oldukça memnunuz.
Rica ederim.
Yeter ki insanlar bizlerle bir şeyler paylaşsınlar. Yani isteklerini paylaşsınlar, biz isteklere göre bunlara cevap verelim. Yani e, kullanabilecekleri motorları veya parasına göre olan motorları bize söylesinler. Biz kendilerine işte tecrübelerine göre veya nasıl isteklerine göre motorları sunalım. Her çeşit motor var. Herkes keseye göre ve her uygun motor var. Ama tabii ki her zaman ne diyoruz? Paranıza göre değil, tecrübenize göre motor alın.
Aynen öyle.
Bence öyle olmalı. Evet gençler, röportaj gerçekten güzeldi. Söylemek, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Teşekkür ederiz abi.
Şöyle bir yan yana gelin bakalım benim e, aradaki arkadaşlar. <laughs> Ara, a, arada kendimi kaşar gibi hissediyorum.
Fazla bir fark yok.
<laughs> Yaş kırk sekiz olunca. <laughs> Yani arkadaşlar e, gerçekten eğlenceli bir video olduğunu inanıyorum.
Estağfurullah.
Lütfen e, like atıp beğenmeyi unutmayalım ve abone olmayı unutmayalım. Hepinize teşekkür ederim. Sağlam kalın, sağlıcakla kalın.
Ben de iyi oldu.